Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere çikolatalı brownie tatlı tarifi vereyim. Bu tatlı hem pratik hem çok lezzetli. Nasıl yaptığıma şöylece bakalım. Öncelikle bir kabın içerisine 1 su bardağı şeker alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı süt ekleyip şeker eriyene kadar çok az karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sıvıyağ ekleyip tekrar biraz karıştırıp içinden 1 su bardağı kadar ayıracağız. Ayırdığımız bu sosu daha sonra çikolatayla buluşturup kekimizin üzerine dökeceğiz. Kalan sosun üzerine 3 yumurta ekleyip yumurtalar dağılana kadar biraz karıştırıyoruz. Ben genelde keklerimde mikser ya da diğer şeyler pek kullanmıyorum. Pratik yapmayı daha çok seviyorum. 2 su bardağı da un ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakao. 1 paket kabartma tozu. 1 paket de vanilya. Bunları böyle karıştırıyoruz. Bu aşamayı çok uzun çekmeyeyim, sıkılmayasınız diye kesmişim. Tam bitmiş hali çıkmamış. Daha sonra borcama biraz yağ döküp yağlıyoruz. Kek hamurumuzu yağlanmış borcama boşaltıyoruz. Daha sonra 180 derecelik fırına veriyorum. 10 dakika sonra 170'e indiriyorum. Pişmesini sağlıyorum. Bu arada ayırdığımız sosu bir tencereye alıyoruz. Isıtıyoruz. İçerisine bir paket bitter çikolata, bir paket de sütlü çikolata koyuyorum. Bunlar ikisi de 100'er gram, toplamda 200 gram yapıyor. Çok kaynatmıyoruz. Biraz ısınınca çikolataları eritiyorum.
Bu sırada kekimiz pişmiş oluyor. 10-15 dakikada dinlenmiş durumda oluyor. Dinlenmiş olan kekin üzerine erittiğimiz çikolatalı sosu gezdiriyoruz. Ziyan olmasın diye tenceredekinin hepsini güzelce sıyırmışım. Çikolatanın her yere yayılmasını sağlıyorum. Aslında genelde bu kek pek süslenmiyor ama görünümü güzel olsun diye ben her seferinde ufak da olsa bir süs yapıyorum. Şimdi burayı tam kısa kes yapmadım ki birkaç şey anlatmak için. Şimdi bu septiğim kızarttığım kadayıf. Diğeri de yalancı fıstık dediğim ıspanaktan yaptığım bir ürün. Ispanaklı kek yapıyorum. Daha sonra bunu pişirip dondurucuya koyuyorum. Ufalayıp dondurucuya koyuyorum daha doğrusu. Böyle pastalarımda süs olarak kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Instagram sayfamda da paylaşıp arkadaşlara nasıl olduğunu anlatmıştım. İnşallah buradan da bir zaman yeniden yaparsam paylaşırım. Bir sıra Hindistan cevizi, bir sıra kızartmış olduğum kadayıf, bir sıra yalancı fıstık dediğim ıspanaklı kekten serpiyorum. Bu kadayıfları tavada kavurdum. Daha sonra bir şişeye koydum. Böyle ara ara süslemede hazır elime geliyor. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. En son tekrar biraz Hindistan ceviziyle süsleyelim. Gerçekten süsleme daha bir değişik güzel görüntü verdi. Süslemesek pek bir yavan görünecekti. Bu sefer üzerine gerçek fıstık döküyorum. Gerçek fıstığın rengi Türkiye'dekiler gibi tam yeşil değil. Burada ben o yeşilde bulamadım. Antep fıstığı alıp çektim ama biraz sarı renkte görünüyordu. Neyse, bu da bitmiş görüntüsü. Kesip servis yapılmış hali. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.